Babatorik.
Süper Lig'de Fenerbahce kendi sahasında Büyükşehir Belediyespor'la karşılaşıyor. Ee, Fenerbahce açısından tabii deplasman fobisinin devam ettiğini söylemek lazım. Ne kadar e, Aykut Kocaman alınan bir puan belki de ileride çok şampiyonluk yolunda bize e, bir katkı sağlar diye düşünse de oynanan oyun açısından şunu söyleyebilirim. Hani özellikle altmışıncı dakikadan sonra Fenerbahce verdiği pozisyonları falan düşündüğümde yani, yani kadro kalitesinin bu kadar elinde güçlü bir kadroyla Kayserispor ki ondan çok daha geride bir takım. Hani karşı karşıya yani e, getirdiğimizde iki takımı Fenerbahçe'nin kesinlikle ve kesinlikle maçı ağırlığını koyup çok rahat bir galibiyet alması gerekirken özellikle maçın altmışıncı dakikasından sonra orta sahaların bu kadar kolay geçildiği, Fenerbahçe'nin bu kadar basit çok e, pozisyonlar verdiği, Volkan'ın yine yıldızlaştığı. Bakın bununla ilgili birkaç şey söylemek lazım. Fenerbahçe kazandığı Avrupa Ligi maçları, bundan önceki maçlarda kötü oynadığı zamanlar vardı, puanları aldı ama hani artık bir noktaya geliyorsunuz. Ondan sonra hani Antalyaspor maçındaki gibi bir durum ortaya çıkıyor. Yani Volkan o kahramanlıkları yapamıyor. Birden mağlup geliyorsunuz ve hem serileriniz hem kendinize güveninizi kaybediyorsunuz. Bu kadronun bu kadar kötü oynamasının bir mazereti yok bence. O yüzden e, Kayserispor maçı kötü bir maç. Fenerbahçe açısından kötü bir maç bence. E, bu maç onların telafisi e, niteliğinde bir maç. Büyükşehir Belediyespor maçı. Hafta içi oynanacak Avrupa Kupası maçı e, Fenerbahçe'nin gruptan çıkmayı, lider olarak çıkmayı ki çok önemli bir şey. Hani artık rekor için oynayacağı bir maç. O yüzden biraz daha böyle farklı kadroyla, biraz daha e, zorlamadan oynayacağı bir maç olarak düşünüyorum. Çok fazla bu maça etkisinin olacağını düşünmüyorum. E, Büyükşehir Belediyespor cephesinde tabii artık gelen bir galibiyet var. Bülent Korkmaz'la birlikte bu galibiyete de ihtiyaç da duyuyordu takım. Bu galibiyet e, Sivasspor gibi ligin iyi takımlarından birisine karşı elde edildiğinde de e, biraz daha moral verdiğini söylemek lazım. Genelde hani çok fazla e, kadrosu değişen, hani gelen hoca ile birlikte değişen kadrolar, oyuncular görmüyoruz Büyükşehir Belediyesi. Bülent Hoca da yine aşağı yukarı aynı iskelette mücadele ediyor. Yani yine bir tahmin edilebilir bir <laughs> Büyükşehir Belediyespor olacak Fenerbahçe'nin karşısında. Kadro kalitesinin iç sahada oynamasının bütün bu avantajları yan yana koyduğumuzda e, Fenerbahçe'nin galibiyete yakın olduğunu söylemek lazım. Bu arada tabii e, özellikle e, Eduardo'nun Büyükşehir Belediyesi kalesinin de çok formda olduğunu, sadece kurtardığı penaltılar için söylemiyorum, ligin başından beri E, hakikaten takımına e, tıpkı Volkan'ın verdiği gibi e, önemli bir katkı ve artı sağlayan bir oyuncu olduğunu söylemek istiyorum. E, iki tane iyi kalecinin e, olduğu bir maç olacak. O yüzden Süper Lig'in bu iki kalecisinin de hani oyunun biraz daha böyle görünmeyen taraflarındadır kaleciler ama öne çıkacağı bir maç olabilir. Bunun dışında Fenerbahçe'nin e, taraf bahsinde favori olduğu ve maçı kazanmaya yakın taraf olduğunu düşünüyorum.